Gülşah,
Sultanım.
ne oluyor? Bu sesler ne?
Bilmiyorum.
Bir şey oluyor belli, git çabuk öğren. Hadi sene ne duruyorsun? Ne olmuş? Öğrendin mi? Konuşsana. Neymiş bu gürültü?
Gülnihal.
Ne olmuş ona?
Öldürmüşler.
Nasıl? Kim yapmış?
Bilmiyorum sultanım.
Gülşah, bana doğruyu söyle.
Ölmüş sultanım. Öyle dediler.
Kim yapmış diyorum sana?
Ben bilmiyorum.
Sen mi yaptın yoksa?
Hayır.
Sen yapmadıysan ne bu halin o zaman?
İstemeden oldu sultanım ben. Hürrem sandım.
Allah senin belanı versin. Ne yaptın sen ha? Ne yaptın? Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Ne yaptın? Allah belanı versin. Allah belanı. Ben sana hiçbir şey yapmayacaksın demedim mi?
Sultanım ben sizin için.
Aptal.
Bittim. Senin yüzünden kellemi alacaklar. Yaktın beni. Bittim. Şimdi defol git buradan. Gözüm görmesin seni.
Sultanım, ne olur acıyın bana.
Defol! Gülşah, dairene dön çabuk. Ortalarda böyle görmesinler seni. Gülşah! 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 Ağlar! Ağlar! Merdivenlerden yuvarlandı. Şifaneye götürün hemen.
Baş üstüne sultanım.